Yarim senden ayrılalı, yarim senden ayrılalı hayli zaman oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşı ahu revan oldu gel gel, oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşı ahu revan oldu gel gel. Böyle mi olur küsüp gitmek, seni seveni terk etmek? Haram oldu yemek içmek, işim figan oldu gel gel, oldu gel gel.